Kayıt. Herkese yepyeni bir Call of Duty Mobile One Man Squad mücadelesinden selamlar ve bugün sizin seçtiğiniz silahla oynuyorum serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Ve serinin ismini şu an itibariyle değiştiriyorum. Sizin seçtiğiniz silaha tüküreyim. Ulan bulunmanız Hint kumaşı mıdır nedir? Sabahtan beri atladığım hiçbir yerden Holger yirmi altı bulamıyorum ya. Bıktım anasını satayım. Şuna bak, platforma atlayamadım şu anda ve adamlar geldi. Anasını satayım. Hocam sabahtan beri gerçekten çok sıkıntılı oyunlar geçiriyorum. Atladığım girdiğim hiçbir ilk evden çünkü çıkmadı. Ben de o yüzden baltayla falan adam düşürmeye çalışıyorum. E şu anda da çıkmadı. Şu anda buradan kaçmamız gerekiyor hocam. Maalesef yani elimde olan bir şey değil. Baltayla üç kişiye dalmayı istemiyorum. Yaptım da. üç dört kere yaptım bugün ama tabii ki başarılı olamıyorsunuz. Şu an noplara söverdim ya hep direkt mermi sıkmadan kaçıyorlar. Şu an aynısını ben yaptım. Hocam zaten önceki videoda sadece beni çok dikkate aldığınız için iki silah önerisinde bulunmuşsunuz. Allah sizden razı olsun. Beni gayet dikkate alan bir kitlem var. Çok sağ olun. Ben de onları bari anket yapayım dedim. yüzde altmış sekiz ile Holger yirmi altı kazandı. Şu an burada da adam olması beni gerçekten şaşırttı. Fazladan bir de adam geliyor. Şu an arkadaşını almaya geldi. Aha vallahi buldum sonunda. Sonunda be. Hocam arabanın farını adam zannettim desem inanır mısınız bana? Hocam yeleğim yok şu anda. Acık gerginim. Standoff'u da lootlayamadan çıktım zaten. Hocam buradan da kaçacağım. Çünkü lootum gerçekten yetersiz. Airdrop'tan kendi holgerlerimi almak istiyorum. Adamlarda gördüğünüz üzere pompalılar var. Kaçmak bana yakışmıyor ama yeşil holger gerçekten çalabilen bir silah. Kaçmıyorum lan, ölürsek de ölürüz. Ama aslında yapmasam daha iyi olabilir çünkü kaç oyundur ilk defa silah buldum yani. Adamları görsem bir şekilde şeyler yapacağım da. Adamları da görmüyorum. Arabayı nereye sokmuşlar hocam, bunlardan gidiyorum ben ya. Yeleksiz dalmak ölüm olur. Normalde anasını satayım morunu, altınını, yeşilini, her bokunu bulurum normal oyuna girdiğimde. Şimdi bir tane bulana kadar götüm çıkıyor anasını satayım. Farmı atlıyorum, deli dana gibi ortada baltayla koşuyorum. Millete baltayla saldırıyorum. Bayağı da bir kill aldım baltayla. Ama maalesef devamı gelmiyor silah bulamadığım için. Bak ben bunlardan önce geldim ya. Hiç inerler mi? İnin lan aşağı. Allah kahretsin, erken açtım psikozu.
Oğlum benim bak ağzınıza veririm mermiyi. Birisi düştü hocam. Daha animasyonun tamamlanmadan geberir gidersin böyle. Şu moru, moru ver. Moru, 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 mor. Cümleyi kuramadım şu anda. Yakın mesafe silahıma bir reload edeceğim. Buna bir extended lazım hocam. Oyunda takılmalarım zaten devam ediyor. İstediğim hareketleri yapamıyorum. Dün çok güzeldi. Dün ne olduysa oyuna. Bir girdim abi sanki iki yüz F P S'mişim gibi bir tatlı akıyor oyun. Ya bunlar da iner diye helikopteri mırdar ettim ama o yavşaklar da inmedi. Bir kişi daha mı düşürmüşüm? Helikopterim gittiğine şu an biraz üzgünüm. Platformda varmış da bunlar diğer drop'a gider hocam. Ben şuradan bayır aşağı kaykayı bir açarsam iner giderim. Ömer'cim, bu tarz dalışlara hiç gerek yok. Diğer drop'u almadan ben bir yetişeyim bunlara. Diğer holgerimi de çekmek istiyorum. Ve patronu kestiler pompikle. Pompalıyla patronu kestiler farmda. Şu anda diğer drop'u da aldılar. Neyse ben özelleştirilmiş silahımın peşindeyim zaten. Çok dert değil drop'un alınmış olması. Bir de altın extended bulsam o kadar da olacak ki altına da gerek yok. Bir mor mavi bir şey bulsam kafidir ama hocam bot olma ihtimalini düşünüyorum ama sanki üstüme bir atladı gibi bir hissiyat oluştu. Şu anda bir helikopter sesi geldi ve hemen kesildi. Aynen de öyle olmuş hocam. Yok öyle olmamış hocam. Şurada bir arkadaşımız var.
Kaçmasaydın sana bir Ali Cengiz oyunu edecektim ama kaçmayı tercih etti. Hocam ne oluyor? Her yerden araç çıkıyor. Biri de gelip sataşmıyor ya. Hocam şuna bir dalacağım. Çok büyük artistlikler peşinde. Dalmama da gerek yokmuş. Botmuş hocam. Boşuna artistlik yaptık. Sabahtan beri ayak sesi yapıyor. Bot gibi sak. Gerçek adam gibi saklanıyor. Ben bunun ne olduğunu düşüneyim yani. Psikos time. Fennek güzel tercih hocam. Ben de şu an mecburiyet olmasa oynardım. Yine fazladan bir şeyleri almış oyun. Allah razı olsun. Adrenalin de çek. Güzel hocam. Şu an temiz ilerliyoruz. Şuradan da ikinci holgerimi bir çekeyim. Şunu da bir çekeyim. Güzel. Oo, şeyi çok yavaş olmuş ama A D S'si. Neyse yakın mesafeden zaten diğerini kullanacağımız için çok büyük bir dert değil. Bunu zaten middle ve uzak için aldık. Hocam bu challenge'larda maalesef biraz kill sayıları istediğimiz seviyelere ulaşmıyor. Çünkü bu silahı bulana kadar kill alamıyorum. Ben silahı bulana kadar otuz kişi falan öldü yani. İlk indiğim yerde ateş edemedim vesaire. O yüzden kusuruma bakmayın. Hemen bu drop'a da geldim ihtiyacım olmamasına rağmen ama ben adam bulma ümidiyle geldim. Lakin kimsenin umrunda değil şu anda da canım niye azaldı hocam? Çarptım öyle indim ya. Azalmaması lazımdı canımın. Neyse adrenalin bol, indiğimizde bir tane basarız. Şu anda adam bulmak derdi beni daha çok geriyor. Ula çarpamadık ula. Adama takılmak bu oyunda normalde yok. Benim içimden kaç kere farklı oyuncular içimden geçti. Kaydım bak, adama takıldığı için kaymadı. Adam alıyordu bizi, şuna bak ya. Üf üf. Ola ben seni bot sandıydım. Neyse çarpınca kaykayım bozulacak zaten. Ana. Ana. Hocam ben bu tarz bir adam geçen de vurmadım mı videoda ana diye on kere falan. Hocam bekleyin. Bekleyin, kıymayın birbirinize. Şu canı döneyim bir iptal de etmek istemedim. Geliyor. İkinci Holger'i hiç kullanamadık. Hoppa, tepede de var biri de buradaki otlar neymiş la böyle ilk defa görüyorum. Teras yapmışlar ha kö.
Botlar daha tehlikeli hocam. Şu an buradan gelen sesler ilginç bir şekilde ileriye taşındı. Şu anda da aşağı taşındı.
Chip terminal is almost ready.
Allah'tan canı almış. Demek ki birisinden kaçıyor bu. Bekle orada dur.
Airdrop has been delivered.
Ya bekle işte ya. Bekle ya. Yok hocam. Böyle uzaktan bir yere kadar I am dying. Bir tane de yedi beynine.
Be careful, a poltergeist is active. Holographic decoys released.
Adamın hakkını verdin kardeşim. Bravo sana. Dur bir plakamı fullleyeyim. Plakamı fullleyeyim ne? Yeleğimi fullleyeyim pardon. Hadi. Hadi hadi. Yalnız pompalıyı ağzımıza vursa.
Get out of this smoke.
Hayır. Hayır. Hocam alanı öleceğim diye çok korktum. Alanı öleceğim diye çok korktum. Yine pompalıcılılar. Silah değiştirmeye de uğraşamadım. Şu kayma tuşunu üç basışta işlemesine artık çok uyuz olmaya başladım. Arka arkaya basıyorum anasını satayım, artık işle be. Allah'tan tek atmadı pompalı var ya. Üf üf. Tüküreceğim ya abi, dört beş kere basıyorum bazen ya. Kaysın diye koşup duruyor mal mal. Bazen eğiliyor. Dün ne güzeldin abi, akıyordun, her istediğim hareketi yapıyordum. Milletin içinden geçtim. Buna bak ya. Oyun yüzünden üç dört kere ölümden döndük şurada ya. Bu arada on yedinci kilimizi de almışız. Şu anda temiz bir şekilde ilerliyoruz. Hocam benim de bir şekilde bir tripod bulup benim de şöyle masaya sabitleyip altı barnağa falan geçmem lazım.
Oğlum Holger'in isabetini falan çok güzel ayarlamışım da A D S'si yarım saat be. İsabeti falan güzel yani. Bu da bot. Zirkon Satürn bot. Bottu lan. Ama sanki sırtımda çantamı gördüm. Götümle görmüş olabilirim hocam.
Only two teams left, getting close to victory.
Aha vallahi dili dirilmiş benim M B vatan. Ve bir ve üçümüz hayırlı olsun arkadaşlar. Madem bir ve üç yakın fight yaparız. Şöyle bir şey yapmak istiyorum hocam. Yapmayacağım. Yakından da kullanırız bunu. Şarjörü az doğru. Extended olmadığı için. Ve benim bu adamları on, beni görmelerinden önce görmem lazım da platformda bile olabilirler hocam. Ve önümde bir kafa mı gördüm? Aynen aynen.
Be careful, a poltergeist is active. Holographic decoy released.
Bu kadar rahat olmasını beklemiyordum.
We have a winner.
Bu kadar rahat olmasını beklemiyordum. Puh size. Rezil herifler. Birinin zaten canı azmış, yeni mi inmiş, ne bok olmuş bildiğim yok. Tek yedi. Evet hocam yirmi iki kill üç bin dört yüz altmış dört hasarla istediğimiz killere ulaşamazsak da maalesef, çünkü oyun başında silahı bulamadım. Silahı bulabilseydim bu oyun yirmi yedi yirmi sekiz kill'i bulurduk. Maalesef bu killerde kaldık ama bence güzel bir oyun oldu. Bir YouTuber takımını da indirmek beni mutlu etti. Daha rahat indirebilirdik. Maalesef oyun takılıyor hocam. Ne yapayım? Dün bir çok güzel akıyordu. Onda da yirmi dört kille milletin içinden geçtim hiç. Yine hasar aldım ama çok rahat bir maçtı yani. Hızlı hareket edebildiğiniz zaman çünkü bu oyunda hayatta kalıyorsunuz. Maalesef olmadı. Ama bu oyunda bence gayet yeterli ve güzel bir oyun oldu. beş yüz otuz altıda iyileştirilen sağlığımız var. Orta zorlukta bir oyun. Orta zorlukla zor arası bir oyun yani. beş yüzü geçtiyse aslında zora da yaklaşmış demektir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve videonun başında söyledim mi hatırlamıyorum. Serinin bir sonraki videosunda hangi silahla oynamamı istediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.